Eşinize kalbinizi verir misiniz?
Bende hiç karım var yok ki. Hani eş? Neye vereceğim?
Sevgilinize kalbinizi verir misiniz?
Cevaplamak istemiyorum ya. Yani bilmiyorum, ne kadar <laughs> sevdiğime bağlı.
Sevgilinize kalbinizi verir misiniz?
Çok seviyorsam olur.
Eşinize kalbinizi verir misiniz?
Abi kim verir ya? Veren olur mu? Hayatta veren olmaz. Ya o hikaye o. Sen verir misin?
Eşinize kalbinizi verir misiniz?
Hayır.
Niye?
Niye vereyim canım? O da insan, ben de insanım. Niye? Benim 5 tane kalbim var da bir tanesini veriyorum.
Sevgilinize kalbinizi verir misiniz?
Hayır.
Sevgilinize kalbinizi verir misiniz?
Hayır tabii ki de.
Sevgilinize kalbinizi verir misiniz?
Veririm. Veririm.
Vermem.
Eşinize kalbinizi verir miydiniz?
Eşime kalbimi verir miydim? Verirdim.
Eşinize kalbinizi verir misiniz?
Verdim zaten.
Sevdiğinize kalbinizi verir misiniz?
Veririm. Hiç düşünmem. Şu an olduğu için olmadığı için söyleyemem.
Eşinize kalbinizi verir misiniz?
Ya bilmiyorum ki, öyle bir şey zor bir soru. Yok, vermem. <laughs> Yok, no, neye yarar? Biri ölecek, biri dirilecek.
Eşinize kalbinizi verir misiniz?
Eşime kalbimi verir miyim? E tabii ki veririm. Niye vermeyeyim ki? Hayatı ondan paylaşacaksam niye vermeyeyim? Ama ben bekarım. Şu an bir kalp verecek pozisyonum yok.
<laughs> Benim kalbime uyarsa kalbi veririm. Uymazsa o yoluna ben yoluma.